MİATK üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulüyle sürdürün. Bu arada Telegram ve X hesaplarımızın linki açıklamalar kısmında var. Sizler de videonun altındaki linklerden hem Telegram'dan hem de Twitter'dan bizi takip edersiniz diyelim. Aynı şekilde videoyu beğenmeyi, altına yorum yapmayı, hype puanı vermeyi ve kanala abone olmayı da unutmayalım. Bunları da yapalım lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum gerçekleştiren herkese. E, Mia Teknoloji ile alakalı özellikle iki e, kritik haber var. Şöyle bir bakalım bunlar neymiş ne değilmiş diye de göz atalım. Biliyorsunuz ki Mia Teknoloji geçtiğimiz dönemde bir NATO ihalesi aldı. Hatta bunun üzerine kendileri de bizzati açıklamalar yaptılar ve gerçekten de doğru. Özellikle prestij bakımından gerçekten Mia Teknoloji açısından çok kritik bir mesele olmuş oldu bu, sizler de biliyorsunuz. Ve dediğim gibi önemli bir meseleydi. Muhtemelen Mia Teknoloji'nin hani globaldeki pozisyonu açısından en önemli dönüm noktası desek yanlış olmaz. Şimdi bakalım burada ne varmış. Mia Teknoloji NATO projesine teklif verdi. Mia Teknoloji orta uzun vadeli büyüme stratejilerine olumlu katkı sağlayacak proje hakkında detayları paylaştı. yirmi yedi Ocak'ta e, Kaptan duyuru yaptı. Şirket diyor NATO Haberleşme Bilgi Ajansı'nın diyor tanımlı bir tedarikçisi olduğunu e, olduğunu belirtti. Mia Teknoloji içerisinde bulunduğu iş ortaklığı tarafından başarıyla yürütmekte olan Ship Shore Ship Buffer diyor. Birleşik Krallık, Hollanda, Yunanistan projesi kapsamında elde edilen tecrübelerle N S I tarafından ihale edilen siber güvenlik projesi olan W S A Greybox Web Penetration Testing ihalesine ilişkin teklif dosyası gönderdiğini kaydetti. Evet. Ee, burada e, yazılımcılar özellikle bilir. Biliyorsunuz ki e, penetrasyon testleri vesaire çok yapılır. İşte e, bug bounty, sızıntı vesaire, e, neyse çok da şey yapmayayım, karıştırmayayım e, olayı. Ya burada kısacası e, yazılımla alakalı testing yapabilmek için kendileri bu işi yapma noktasında tabii şey yapıyor. E, olabilir mi? Yani olabilir, niye olmasın? Zaten e, daha öncesinde çalışma gerçekleştirdiler. Yani aktif bir e, olay üzerine üzerlerine zaten çalışma durumları söz konusu. Dolayısıyla e, tabii takdir edersiniz ki doğrudur. Bu e, ihaleyi alabilme ihtimali bulunmaktadır. Olabilir. Bakacağız yani. Mia Teknoloji pek çok şeyin yanı sıra sizlerin de bildiği üzere yazılım alanında e, da faaliyetleri var. Yani Mia Teknoloji'nin çok geniş çaplı bir zaten faaliyet alanı var, çalışma alanı var diye de ifade edelim. Duyuruda bu gelişmeyle birlikte şirketin halihazırda yetkin olduğu N S I ve E, NATO N S P ihaleleri kapsamında uluslararası pazardaki görünürlüğü proje portföyünün diyor çeşitlenmesine orta uzun vadeli büyüme stratejisine olumlu katkı sağlaması beklendiğini ifade etti. Bundan önceki faaliyetleri biliyorsunuzdur ki, e, ilk zamanlarında da konuştuk. Şimdi bundan önceki faaliyetleri ne, e, üzerineydi? Bundan önceki faaliyetleri yine haberleşme üzerineydi. Haberleşme ve altyapı üzerine, telekomünikasyon üzerineydi, e, açıkçası. Bu yazılım üzerine. Ya öyle söyleyeyim size. Dolayısıyla bakalım yani ne olacak göreceğiz. Tabii bu takdir edersiniz ki, e, önceki bu fiyatlamasına da bayağı bir, e, olumlu yansıdı. Olumlu olaylardan birisi. Nitekim eğer ki hani onaylanır ise ve, e, bu çalışma faaliyetinde üstlenirlerse bu tabii ki çok daha güzel bir durum olur. Genel prestiji bakımından diye de, e, hatırlatmış olalım. Bakacağız. Bakalım neler olacak. Bekleyip göreceğiz. Mia Teknoloji üç buçuk milyon adet pay alımı gerçekleştirdi. Bununla alakalı geçtiğimiz günlerde de biliyorsunuz ki bir oranda konuştuk. Daha doğrusu bununla alakalı dediğim bu genel, e, alımları konusunda. Hatta burada var mı? Ha, burada da zaten haberi vermiş gördüğünüz gibi. Bir pay alımı, e, gerçekleştiği aynı şekilde görülüyor. Zaten geçtiğimiz dönemde bir, e, nasıl desem geri alım programı başlatıldı. Bu oldukça köklü, güçlü bir geri alım programıydı ve ilerleyen yıllara yayılacak şekilde devamını göreceğimiz bir geri alım programıydı. E, bu kapsamda da geri alımlar yapılıyor. Zaten hatırlarsanız yine, e, geçtiğimiz dönemde bir yet-, geçtiğimiz dönem dediğim işte iki bin yirmi beşte, e, bir yetkili yapmış olduğu açıklamayla birlikte zaten geri alımların, e, yapılacağı ile alakalı çeşitli söylemlerde bulunmuştu. O yüzden evet bir geri alım yapıldı. Nitekim önümüzdeki aylarda ve hatta yıllarda da geri alımların yayılarak devam etmesini bekliyoruz. E, yapılan program ve gerçekleştirilen son faaliyetlerle birlikte diyelim. Hatta aynı isim ya, e, Beltekin mi konuşmuştu yoksa İhsan Ünal mı? İkisinden bir tanesiydi. Hatta hatırlarsınız e, bedelsizle alakalı da söylemleri oldu. E, bunun yanı sıra savunma sanayi alanında faaliyetlerini artıracaklarına yönelik de, e, net söylemlerde bulundu. E, böyle de bir durum var yani. Mia Teknoloji işte kimisi hani diyor ki bütün bunlara rağmen fiyat niye artmadı? Bunlarla alakalı sık sık konuşuyoruz. Artık E, bununla alakalı söylemde bulunmaktan e, dilimde tüy bitti. Hep söylüyorum. Bu dönemde o iş zor. Hani illa, hatta şu örneği çok vermiştim. Eğer ki ortam koşulları müsait değilse uzaya da çıksa, roket de gönderse ya yükselmez. Kalıcı yükselmez. Çünkü yatırımcı almıyor. Tamam mı? Evet, bu şekilde bir haber var. İşte geri alımlar da var. Fakat çeşitli sebeplerle yatırımcı e, mesela NATO meselesine rağmen alıma katılmıyor. İkincisi, geri alıma rağmen patrona katılmıyor. Görüyorsunuz. E bunların da asıl sebebi, sebepleri hala içinde bulunduğumuz süreçte tabii ki yüksek bir faiz ortamının olması, bilanço anlamında öyle aman aman denebilecek tabiri caizse hani bir teknoloji şirketinin pozitif ayrışacağı bir dönemde değil. Zaten teknoloji alanında biliyorsunuz istisnaları olmakla birlikte bu yazılım, teknoloji, pratik saha alanında falan şu anda böyle çok parlak bir dönemde değil e, zaten piyasa. Böyle de bir durum var. Bundan kaynaklı olarak da burada da bu yetersizliğin şeyini görüyoruz. E, yetersizliği görüyoruz diyeyim yani. Genel fiyatlama ve fiyatlamalar anlamında. Önümüzdeki aylarda faizler düştükçe e, tepkiselliği tabii ki de artacaktır. Şeyin, Mia Teknoloji'nin. Ama günümüz koşullarında tabii ki ortam bu ve bir süre ortam bu olmaya e, devam edecek gibi de duruyor diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.